Evet arkadaşlar, bugün size evcil hayvanlarımızı tanıtıyoruz.
Evet.
Bora'nın en sevdiği iki tane kuş. Birinin adı, diğerinin adı
Boncuk. Pamuk. Şunlara bakın.
yeşil olan Pamuk, mavi olan da Boncuk.
Ne yap?
Çok tatlılar değil mi?
Evet. Salıncakta sallanmayı çok seviyorlar. Aynaya bakmayı çok seviyorlar.
Evet.
Darı yemeye bayılıyorlar.
Evet.
Tabi biraz ürkekler.
Daha henüz alışamadı bizde.
Alışamadılar. Kapıyı biraz aralayalım hemen.
Açalım onu. Korkmayın.
Bak, Boncuk özellikle çok
Korkmayın.
Isırıyor.
Isırıyor.
ısırıyor, biraz agresif. Pamuk.
Çok kaçıyor.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Oy, kaçtı, bu da kaçtı.
<laughs> Çok korkuyorlar.
Ben niye canlı yayın yapıyorum?